Takipçilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ise cehennem azabından kurtuluş olan Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Kıymetli takipçilerimiz, Vakti Muhabbet programları ile birbirinden farklı konu ve birbirinden değerli konuklarımızı sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. İyilik Ayı Ramazan konusu üzerinde duracağımız bu yayınımızda Konya İl Müftülüğü Diyanet Gençlik Koordinatörü Sayın Abdulkerim TEMİZCAN hocamızı bağlantıyla alakalı bir problem yaşıyoruz kıymetli takipçilerimiz. Değerli hocam, yayına geçemiyoruz. Evet. Değerli hocam, hoş geldiniz.
Selamun Aleyküm. Hoş bulduk değerli kardeşim, değerli Mehmet hocam. Nasılsınız? Hayırlı Ramazanlar.
Allah razı olsun hocam. Hayırlı Ramazanlar. Elhamdülillah iyiyiz hocam. Sizler nasılsınız?
Elhamdülillah, Rabbimize hamdolsun. Bizler de iyiyiz. Çalışmalar devam ediyor Konya'mızda.
Evet.
Genç kardeşlerimizle, büyüklerimizle güzel bir Ramazan geçirmeyi niyaz ediyoruz. Rabbim sizlere de hayırlı vazifeler nasip eylesin.
Allah razı olsun hocam. Rabbim hizmetlerinizi daim eylesin inşallah.
Amin, amin değerli kardeşim.
Değerli hocam, sizi kısaca bir tanıyabilir miyiz? Tanımayan takipçilerimiz için.
Evet. Abdulkerim TEMİZCAN, Konya İl Müftülüğü'nde Gençlik Koordinatörlüğü'nde acizane görev yapıyoruz. İşimiz daha çok gençler, üniversiteli genç kardeşlerimiz, liseli gençler. Bunlara yönelik çalışmalar yapıyoruz. Bunun dışında İmam Hatip olarak görev yaptım. Yani son 5 yıldır gençlik koordinatörüyüm. Ahırlı ilçesi, Selçuklu ilçesi, Meram ilçesi ve Altınekin ilçelerinde İmam Hatip olarak görevlerimiz oldu elhamdülillah.
Evet.
Sohbetlerimiz, programlarımız devam ediyor. Bir de bazı kitap çalışmalarımız oldu. Dil ahlakı diye 30 cüzden 30 mesaj kitabımız var. Her Ramazan ayında özellikle okunabilir. Her cüzden bir ayet-i kerimenin açıklaması, tefsiri. Daha sonra Cennete Doğru El Ele, İslam'da Adab-ı Muaşeret ve Bir Gencin 24 Saati gibi kitaplarımız mevcut. Rabbim bir alim öyle söylüyor. Konuşmak kolay, dinlemek kolay, yaşamak zor diye. Rabbim bizleri yaşayanlardan eylesin. Sevgili Mehmet Hocam.
Evet. Değerli hocam, Rabbim hizmetlerinizi daim eylesin inşallah.
Amin, amin.
Kıymetli hocam, 11 ayın sultanı Ramazan'a geldik elhamdülillah.
Allah razı olsun. Evet.
Ramazan'ın ilk günündeyiz. Ramazan ayını iyi değerlendirmemiz için neler yapmalıyız? Neler önerirsiniz?
Perdeyi çekeyim ki şöyle daha rahat oldu değil mi Mehmet Hocam?
Evet.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Mehmet Hocam, evvela bu sosyal medya çalışmalarınızdan dolayı sizlere tebrik ederim. Benim de konuk aldığınızdan dolayı tekrar teşekkür ederim.
Rica ederiz hocam. Biz teşekkür ederiz asıl bizi kırmayıp misafir olduğunuz için.
Eyvallah. 11 ayın sultanı mübarek Ramazan ayı geldi. Elhamdülillah. Ramazan ayını iyi değerlendirmek için şunlara dikkat etmemiz lazım. Evvela Ramazan boyunca oruçlarımızı tutmaya, teravih namazlarını kılmaya niyet etmemiz gerekiyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, faziletine inanarak, sevabını Allah'tan bekleyerek kim Ramazan orucunu tutarsa, başka bir rivayette de teravih namazlarını kılarsa geçmiş günahlarını Allahu Teala affeder buyuruyor. Bizler de Ramazan ayını iyi değerlendirme adına evvela oruçlarımızı güzelce tutacağız, teravih namazlarımızı kılacağız. Ama burada şöyle bir incelik var Mehmet Hocam. Bakara suresi 183. ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu kütübe aleykumus siyamu kema kütübe alellezine min qablikum leallekum tettekûn. Ey iman edenler! Sizden önceki ümmetlere oruç ibadeti farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Umulur ki sakınırsınız buyuruyor Mevla Teala. Yani lealleküm tettekûn, umulur ki sakınırsınız. Yani neden sakınacağız? Resulullah'ın ifadesiyle günahlardan, haramlardan Allah'a sığınacağız ve onlardan sakınacağız. Yani tabiri caizse orucu sadece midemize değil, dilimize de oruç tutturacağız. Gıybetten, dedikodudan, yalandan, iftiradan, kötü konuşmaktan dilimizi koruyacağız.
Evet.
Gözümüzü de oruç tutturacağız. Haramlara bakmaktan gözümüzü koruyacağız. Elimize de oruç tutturacağız, ayağımıza da. Yani oruç sadece mideye tutturulan değil, bütün uzuvlarımız Allah'ın razı olacağı bir hayatı ne yapmalı? Yaşamalıdır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, yalan konuşmayı ve yalanla iş yapmayı terk etmediğiniz müddetçe Allah'ın sizin aç kalmanıza ihtiyacı yoktur. Bizlere düşen vazife, bakın burada bu hadis-i şerifte çok önemli bir incelik var. Yalanı ve yalanla iş yapmayı terk etmediğiniz müddetçe Allah'ın sizin aç kalmanıza ihtiyacı yoktur buyuruyor. Yani orucun bir hikmeti günahlardan korunmak. Oruç bizi daha güzelleştirmeli, daha iyi yapmalı değerli kardeşlerim. Şimdi biz mesela bazıları diyorlar ki Ramazan geldi bana yaklaşma diyor adam. Ya Ramazan geldiğinde niçin sana yaklaşmayacağız? Yani şunu demek istiyor. Ben çok öfkeliyim, sinirli bir insanım. Aç kaldığım için daha da sinirli olacağım. Benim yanıma yaklaşmayın diyor. Bu doğru bir davranış mı? Değil.
Evet.
Ramazan bizi daha güzelleştirmek, daha iyi yapmak, ahlakımıza etki etmek için geldi. Namaz öyledir, oruç öyledir, ibadetler böyledir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ne buyurdu bizlere? La tahzab, öfkelenme, kızma. Kendinden nasihat isteyen bir sahabesine la tahzab buyuruyor. Öfkelenme, öfkelenme buyuruyor. Yine oruçluyken birisi size sataştıysa, sizinle tartışmak istiyorsa, trafikte olur, aile içi olur, başka zamanlar olur. Ona deyin ki ben oruçluyum, ben oruçluyum, benimle tartışma, ben seninle dövüşmem, ben seninle tartışmam diye ona beyan edin buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Yani oruç ibadeti Ramazan ayı bize daha bir sekine hali kazandırmalı, daha sakin olmalıyız, daha bu konuda rahat olmalıyız. Peki Ramazan'ı değerlendirmek için ne yapmalıyız değerli hocam? Sorunuza tam olarak gelecek olursak, bir, sahuru iyi değerlendirmeliyiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, sahur yapın, sahurda bereket vardır. Sahura kalktığımız zaman sevgili kardeşlerim, 2 rekat da olsa namaz kılalım. 2 rekat da olsa muhakkak teheccüd namazı kılalım. Böylece gece ibadetini de hayatımıza yavaş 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 Allah'ın izniyle alıştırmış oluruz. 2, iftar vaktinde duayı ihmal etmeyelim. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, iftar vakti yapılan dua reddolmaz buyuruyor. İftara 5 dakika var hocam. Sofralar önümüzde. Hazır iftarı beklerken ellerimizi semaya kaldırdık. Böyle canı gönülden dua ettik. Geleceğimizle alakalı, anne babamızla alakalı, vatanımız, milletimiz, ümmeti Muhammed, Gazze'li kardeşlerimiz, Doğu Türkistan, Arakan, Patani, bütün yeryüzüne mağdur, mazlum, mustazaf, mümin kardeşlerimize dualar edeceğiz inşallah. Birincisi dedik sahur hocam. İkincisi iftarı değerlendireceğiz. Üçüncüsü teravih namazlarını ihmal etmeyelim. Zaten 5 vakit namaza girmiyorum. Yani her Müslüman zaten 5 vakit namazını kılmalı. Namaz konusunda taviz vermeyelim. Bir abdest aldık 1 dakika. Öğlen namazını kıldık 10 dakika. Yani namazı ihmal edersek kardeşlerim imanımız zayıflamış olur. Namaz imandan sonraki en büyük hakikattir. Namaz olmazsa olmazımızdır. İslam'ın en büyük emridir. Namaz gitti mi biz başka bir şey konuşamayız. Onun için namazı hayatımıza evvela oturtmalıyız. Namaz merkezli bir hayat yaşamalıyız.
Teravih namazlarını ihmal etmeyelim. Efendimizin ifadesiyle teravih namazına devam eden, teravih namazlarını kılanların geçmiş günahlarının affolacağını Peygamber Efendimiz bizlere haber verdi. Hanım kardeşlerimiz olsun, erkek kardeşlerimiz olsun, muhakkak mahallemizdeki camiye gidelim. İşte Konya'da olanlar için söylüyorum, Kapı Camii hatimle namaz kılıyor. Selimiye Camii'nde normal namaz kıldırılıyor. Bazen de mahallemizdeki camide, bazen de gitmek imkanı olmadı evimizde, cemaatle teravih namazlarını ihmal etmeyelim. Çocuklarımıza da o Ramazan'ın coşkusunu, muhabbetini yaşatalım. Yani çocuklarımız neşelensinler. Ramazan'ın geldiği evimizde belli olsun. Sahurla, iftarla, teravihle. Ama bu nasıl olmalı kıymetli hocam? Güler yüzlü olacak, tatlı dilli olacak, muhabbetli olacak. Ramazan geldi diye böyle asık suratlı gezmeyeceğiz. Yüzümüz gülecek, neşeli olacağız, muhabbetli olacağız. Oruç ibadetinin öyle hikmetleri var ki, yani karnımız adeta rektefe oluyor. Midemiz dinleniyor. Sağlık buluyoruz, sıhhat buluyoruz. İnsanın infak, biraz sonraki konularda gelecek inşallah, iyilik yapma isteği artıyor. Ama son olarak şunu söyleyeyim, Ramazan'ı değerlendirme sorusuyla alakalı. Bununla bitirmiş olalım hocam ilk soruyu. Ne kadar Kur'an o kadar Ramazan diyoruz. Ne kadar Kur'an o kadar Ramazan. Yani Ramazan'da Kur'an-ı Kerimlerimizi çoğaltacağız, okumaları. Bir şöyle yüzünden, Arapçasından okuyarak hatmi şerifler ineceğiz. Bir de değerli hocam meal okuyalım, tefsir okuyalım. Tefsir okumalarını ihmal etmeyelim. Açalım. Bir miktar da tefsir okuyalım. Amme cüzü olur, Yusuf suresi veya Meryem suresi, Kehf suresi gibi sureler olur veya en baştan başlayıp sırayla yavaş yavaş okuyarak bitirebiliriz. İlk defa hayatında...
Hocam,
Buyurun hocam.
önerebileceğiniz bir tefsir var mı peki takipçilerimize? Hangi tefsir okumalılar?
Çok güzel. Gönüller bir hocam, ağzımdan tam o çıkacaktı. Murat Padak hocamız güzel bir meal hazırlamış. Şöyle kalın. Onu muhakkak alsınlar kardeşlerimiz.
Murat Padak.
O meal gerçekten böyle günümüz Türkçesiyle anlaşılır bir meal. Murat Padak hocamızın mealini hem gençlerimize hem hanımefendilere, beyefendilere, bütün kardeşlerime tavsiye ediyorum. Bu meal olarak. Ama bir de tefsir var hocam. Tefsir olarak da yani ömürlük bir tefsir, ömür boyu okuyabileceğimiz bir tefsir. İlk defa başlayacaklara Şifa tefsirini özellikle tavsiye ediyorum. 8 cilt Şifa tefsiri böyle çok anlaşılır, kolay ve akıcı bir şekilde yazılmış. Meal olarak Murat Padak hocamızın meali, tefsir olarak da 8 ciltlik Şifa tefsirini genç kardeşlerime ben özellikle tavsiye ediyorum.
Evet.
Peki hocam, hem Diyanet İşleri Başkanlığı'nın belirlediği hem de bizim konu başlığımız olan iyilik ayı Ramazan dedik. Ramazan ayında iyilik yapmanın önemi nedir hocam?
Evet. Diyanet Yayınlarından yeni çıkan İyilik Ayı Ramazan teması da kitap olarak da basıldı. Ben de Diyanet Yayınlarından kitap evinden yeni aldım.
Öyle mi?
İyilik Ayı Ramazan olarak belirledi Diyanet İşleri Başkanlığımız bu seneyi 2025 1446 Ramazan ayını. İyiliği evvela hocam bir kere biz iyilik nedir onu anlamamız lazım. Yani bazen insan iyilik yapıyorum diye kötü bir şeyler yapabiliyor. İyilik demek yani bizim içimizden geldiği gibi davranmak demek değil. Bizim iyi gördüğümüz iyi demektir değil. Asıl iyilik Allah ve Resulünün iyi dediği, helal olan, meşru olan işlere biz iyi diyoruz. Yani bir şeyin iyi olabilmesi için helal olması lazım, meşru olması lazım, Kur'an ve sünnette yasaklanmış haram bir şey olmaması gerekiyor. İyilik yürekleri kazanmaya vesiledir. İyilik insanları güldürmektir. İyilik bir insanın bir zor durumunda onu o zor durumdan kurtarmaktır. İyilik bir insanın daha iyi bir konuma gelmesine vesile olmaktır. Yani iyiliğin çeşitleri çok. Peki bunu Ramazan ayında sorduğunuz soruya göre cevap veriyorum. Ramazan ayında yapmanın ayrı bir maneviyatı var. Ramazan ayında iyiliklerimiz adeta coşmalı hocam. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem normal zamanda da infak ehliydi, çok cömertti. Ama sahabe efendilerimiz diyorlar ki Ramazan ayı geldiğinde artık biz Resulullah'ı tanıyamıyorduk. Sert esen bir rüzgarın esmesi gibi adeta coşuyordu, verdikçe veriyordu, verdikçe veriyordu. Bizler de vereceğiz. İnfak yapacağız, hayır hasenat yapacağız hocam. Yani bu zekat olacak. Zekatın dışında infak olmalı. Bakın zekatla infak arasında ince bir fark var. Zekatı zenginler verir ama infağı hepimiz yapabiliriz. Fisserra'i ve'darra'i, yani bollukta da darlıkta da onlar infak ederler buyuruyor Yüce Rabbimiz. İnfakı hepimiz yapabiliriz. Gücümüz yettiğince, böyle ne kadar imkanımız varsa, ne kadar gücümüz varsa hepimiz bir miktar hayır hasenat, sadaka, infak yapmalıyız bu ayda. Ramazan ayında yaptığımız zaman hocam adeta iki kat yazılıyor. Ramazan ayında günah işlemek de daha kötü, katmerli yazılabiliyor. İyilikler de daha fazla yazılıyor. Onun için ibadet ayı diyoruz Ramazan. Ama bu ibadeti sadece namazdan, teravihden, oruçtan ibaret zannetmeyelim. Bir Müslüman kardeşimizin yüzünü güldürmek ibadettir. Bir Müslüman kardeşimizin ocağının yanmasına vesile olmak, yemeğinin pişmesine vesile olmak, bir Müslüman kardeşimizi bir sıkıntıdan kurtarmak, bunların hepsi bu ibadet kavramının içerisine giren amellerden. Hatta itikafı bile, yani biliyorsunuz Ramazan'ın son 10 gününde itikafa girilir.
İtikaftan bile çıkmaya sebep olan bir amel vardır. Nedir o? Zor durumda olan bir Müslümana iyilik yapmak için itikaftan çıkılabiliyor. Yani mahallede ev yanmış, mahallede buzdolabında yemek yok, mutfağında yemek yok. Bir kardeşimize gıda götürmek için ve benzeri sebeplerden dolayı insan ne yapabiliyor? İtikaftan çıkıyor, o işi görüp tekrar dönebiliyor. Yani iyilik, Müslüman kardeşlerimizin duasını almak bizim için en büyük iyiliklerden bir iyiliktir sevgili Mehmet kardeşim.
Evet. Peki değerli hocam, iyilik sadece maddiyattan mı ibarettir? Yoksa manevi iyilik var mıdır? Varsa nelerdir?
Evet, çok güzel bir soru. Allah razı olsun. İyilik elbette sadece maddiyattan ibaret değildir.
Evet.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, her iyilik sadakadır. Hiçbir iyiliği küçük görmeyin. Hatta bir Müslüman kardeşinize güler yüzlü karşılamanız, güler yüzle muhabbet etmeniz bile sadakadır buyurdu Efendimiz. Müslümanın tebessümü bile sadaka hocam. Müslümanın tebessümü bile iyilik. Bakın, iyilik deyince iyiliği sadece para olarak algılamayalım. Bir Müslüman kardeşimizle karşılaştık. Bir musafaha yaptık. Nasılsın kardeşim dedik. Bir güler yüz gösterdik. Belki derdi var, tasası var. Oturduk 2 dakika muhabbet ettik. Belki ona maddi yardım yapacak durumda değiliz ama gönlünü hoş edecek, gönlüne rahatlık verecek böyle iki cümle kurduk. Biraz sohbet ettik. Onun gönlünün rahatlamasına vesile olduk. Bakın bunların hepsi iyilik. Bahçemize gelen bir kuşa, bir güvercine yem atmak, bir ekmek ufaklarını kuşlara atlara vermek. Bunlar iyilik. Bir Müslüman kardeşimizi gıyabında müdafaa etmek. Onu, yani onun hakkında bir şeyler konuşuluyor. Belki bazı kötü şeyler de söyleniyor. Hemen bizim orada onun hakkında iyi şeyleri dile getirmemiz. Bu da bir iyilik. Onun izzetini korumamız, onun şerefini korumamız. İyilik. Arabamız var. Arabamızla apartmanımızdaki hasta olan bir kardeşimizi hastaneye götürmemiz bir iyiliktir değerli hocam. Velhasıl iyilik sadece maddiyattan ibaret değil. Karşı tarafa
Evet.
ses geliyor mu Mehmet Hocam?
Peki değerli hocam, efendim hocam?
Ses geliyor değil mi?
Evet, geliyor geliyor hocam.
Buyurun değerli hocam.
Peki değerli hocam, iyiliği sadece Ramazan ayında mı yapmalıyız? Bu bilinen büyük bir yanlış aslında. Yani genel toplum olarak bildiğimiz Ramazan ayında iyilikler daha çoğalır. Yani dediğiniz gibi olması gereken bu. Ama yılın diğer dönemlerinde de iyilik devam etmeli. Bunu nasıl becerebiliriz? Bunun yaygınlaşması için neler yapabiliriz?
Evet. Çok önemli bir soru hocam. Ramazan ayı iyiliklerin çoğaldığı bir aydır. Sadece iyiliklerin yapıldığı bir ay değildir. Dikkatinizi çekerim. İyilikleri çoğaltırız. Mesela ibadetlerimiz de öyle. Ramazan ayında namazlarımız çoğalır. Teravih namazı girer araya. Ramazan ayında Kur'an okumalarımız artar. Ramazan ayında da aynı şekilde zekat, infak, hayır hasenatımız artmalı. Ama bu sadece Ramazan ayına has kalmamalı. Yüce Rabbimiz ayet-i kerimede yakin, yani ölüm sana gelinceye kadar ibadete, kulluğa devam et buyuruyor Yüce Rabbimiz. Öyleyse Ramazan'da güzel hasletleri, maneviyatı kazandığımız şeyleri Ramazan'dan sonra da korumalıyız ve Ramazan'dan sonra da bunlar devam etmeli. Namazımız devam etmeli. Nafile oruçlarımız devam etmeli. Zekatımız, sadakamız, infakımız devam etmeli. Kitap okumalarımız, tefsir okumalarımız devam etmeli Ramazan'dan sonra da. İbadeti kulluğu sadece Ramazan ayına, sadece Mevlüt gecelerine, sadece kandil gecelerine hasredersek gerçekten İslam'ın ruhunu ve özünü anlamamışız demektir. Sadece bu aylarda, bu günlerde biraz daha çoğalır bu ama Ramazan'dan sonra da devam etmeli, ömür boyu devam etmeli kıymetli hocam.
Evet. Değerli hocam, programımızın sonuna yaklaştık. Sizden son cümlelerinizi alalım inşallah. Genel anlamıyla ne dersiniz izleyicilerimize?
Değerli kardeşlerimize son olarak acizane şunu belirtmek isterim. Kur'an-ı Kerim indiği dağı nur dağı yaptı. İndiği geceyi 1000 aydan hayırlı yaptı. İndiği ayı 11 ayın sultanı yaptı değil mi? İndiği yüreği de insanların en üstünü yaptı.
Evet.
Resulullah yaptı. Peki bu Kur'an bizim hayatımıza, bizim gündemimize, bizim ahlakımıza yansırsa, biz Kur'an'ı elimize alırsak, biz Kur'an-ı Kerim'i okumaya başlarsak, biz Kur'an-ı Kerim'in ahlakıyla ahlaklanır, edebiyle edeplenirsek, bu Kur'an-ı Kerim bizi ne kadar yüce hale getirir? Gelin bunun üzerine bir muhasebe yapalım. Bu Ramazan iyiliklerimizin arttığı, sadece artmadığı, kalıcı hale geldiği, ibadetlerimizin, kulluğumuzun adeta okurduğu, Rabbimizle kurbiyetimizi, yakınlığımızı sağladığımız, teravisiyle, sahuruyla, iftarıyla, seheriyle, insani ilişkilerimizle beraber güzel çalışmalara vesile olacağı bir Ramazan geçirmesini getirmelerini Rabbimden niyaz ediyorum. Sizlere tekrar teşekkür ediyorum.
Evet. Kıymetli hocam, hem izleyenlerimiz adına hem de kendi şahsi adıma çok teşekkür ediyorum. Davetimizi kırmadınız, icabet ettiniz. Çok istifadeli bir program oldu. Allah razı olsun.
Evet, kıymetli cümlemizden hocam inşallah.
Allah razı olsun.
Kıymetli takipçilerimiz, bir programın daha sonuna geldik. Önümüzdeki hafta farklı bir konu ve değerli bir hocamızla görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar.